Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Akrep burcu arkadaşlarım için kahve falı bakacağım. sekiz on beş Mayıs haftasına niyet aldım. Geniş zamanlı görülerimiz, hissiyatlarımız olursa da sizlerle paylaşacağım dostlar. Yükselen burcu akrep olanlar, ay burcu akrep olanlar da beni dinleyebilir. Hemen falıma geçmek istiyorum. Şöyle fincanımızı açarak başlayalım. Evet Akrep burcu dostlarım, öncelikle şöyle e, güzel bir, e, olumlu bir görüyle başlamak istiyorum. Müjdeli bir haber alıyorsunuz. E, sizi sevindirecek güzel müjdeli bir haber alacaksınız. E, ve böyle bir ferahlama, bir rahatlama yaşayacaksınız dostlar. Üçgen yüzlü, e, böyle biraz çenesi sivri olabilir. E, geniş alınlı, açık alınlı bir kişi. Burada bir insanı düşünüyor. E, bu insanı düşünüyor. E, sanki böyle biraz e, kafasını karıştıran şeyler var. E, acaba adım atsam mı, atmasam mı e, gibi bir şeyde kalmış, arada kalmış, ikilemde kalmış. E, fakat aklından da çıkaramıyor bu insanı. E, çok düşünüyor bir kadını. E, bu erkek bir kadını düşünüyor. E, adım atayım mı atmayayım mı diye bir kararsızlık yaşıyor dostlar. Bir de bir şeyler duymuş bu. Bir şeyler duymuş. Bu duyduğu şeylerin biraz etkisinde kalmış olabilir. Belki bu adım atmasıyla alakalı önüne engel olan şey bu da olabilir. Fakat ilerleyen günlerde bir iletişime geçilebilir dostlarım. Evet, bu kişinin bir adımı olabilir bu bayana karşı. Şimdi arkadaşlar iki seçenek arasında kalabilirsiniz. E, işle ilgili veya e, bir konu var. Bakın bu konuyla ilgili iki seçenek arasında kalabilirsiniz. Aslında iki seçenek de e, kötü değil. Ama diliyorum sizin için hayırlı olanı seçersiniz. İsminde S harfi, A harfi olan bir kişi. S, A, E harfi olan bir kişiyle bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Bu telefon görüşmesi biraz hararetli geçebilir arkadaşlar. Ee, biraz sabırlı olun ve dikkatli olun diyorum. Alttan almaya çalışın. Karşı taraf aslında iyi niyetli bir arama gerçekleştirecek. Fakat e, konuşma biraz böyle gerilebilir. E, sizin alttan almanızla olaylar toparlanacaktır diyorum dostlarım.
Böyle bir hayali olan Akrep burcu arkadaşlarım. Artık adım atıyorsunuz. Artık gerçekleştirmek adına e, önemli bir adım atacaksınız. Belki de bir kişiye, e, şöyle söyleyeyim, yani bir kişi bununla ilgili engel olmak istiyor. Sizin bir hayaliniz var, atmak istediğiniz bir adım var. Bir kişi engel olmak istiyor ama onu da artık böyle e, kibarca belki hani artık sen dur, ben bunu yapacağım diyeceksiniz ve e, onu geride bırakarak e, kararınızı uygulayacaksınız. E, evet, hızlı hızlı olmasını istediğiniz bir konu bakın. Hemen olsun, hemen artık bir şeyler düzelsin, otursun, yoluna girsin dediğiniz bir konu arkadaşlar. Siz ne kadar hızlı olmasını isteseniz sanki yavaşlıyor, sanki önüne bir engel çıkıyor. Daha böyle oluruna bırakmaya çalışın. Bu olay inşallah olmasını istediğiniz bu şey olacak, inşallah olacak. Ama düşündüğünüz kadar hızlı ve çabuk olmayabilir. Belki bu sizi biraz stres yapabilir ama stres yapmamaya çalışın. İnşallah sonuç olarak güzel olacak dostlarım. Kocaman bir balık böyle başınızın üstüne gelmiş duruyor. Muradınız, dileğiniz inşallah oluyor dostlarım. Bir çocukla ilgili veya bir bebek istiyorsanız veya bir çocuğunuzla ilgili, torununuzla ilgili bir dileğiniz, bir muradınız varsa onun da olacağını inşallah olacağını söyleyebilirim dostlarım. Evet, beşli bir zamanda, beşli bir zamanda arkadaşlar diyor ki, bakın şöyle bir hissiyat ve görü olarak size aktarmak istiyorum. Olduğunuz yerden e, çıkmak isteyebilirsiniz o an, gitmek isteyebilirsiniz. Beşli bir zamanda, ayın beşli bir gününde bu olabilir. E, saat olarak da beş olabilir. Buraya dikkat edin. Yapmayın, kendinizi o an için tutun ve sabredin. Çünkü geçici bir şey için, yani e, pire için yorganı yakmayın. Böyle ifade edeyim. O an için biraz sabırlı olmanız gerekiyor ve orada kalmanız gerekiyor arkadaşlar. E, hayırlı olan sabretmek olacaktır sizler için. Böyle büyükçe bir göz görüyorum. Nazar, göz üzerinizde. Aman Allah'ım, böyle sinsi mi sinsi, evet, böyle sürekli sizi izleyen biri olabilir. İş yerinizde veya akrabalar içerisinde de olabilir. Ee, evet, bir E harfi.
Bu kişi e, gerçekten sizi biraz e, rahatsız ediyor artık hareketleriyle, tavırlarıyla, bakışlarıyla gibi. E, bu kişinin böyle konuştuğu şeyler var. Başka birisine konuştuğu şeyler olacak ve e, konuştuğu şeylerin sonunda aslında kendisi üzülebilir. Böyle bir haber alabilirsiniz. Sevmediğiniz bir insan, sizi rahatsız eden bir insanın böyle moral bozukluğunu duyabilirsiniz dostlarım. Evet, burada böyle bir at üzerinde bir, evet, bir at üzerinde bir bayan. E, gayet böyle yüzü gülüyor, mutlu, neşeli. İki tane engel aşıyor arkadaşlar. İki tane engel aşıldıktan sonra böyle at üstünde bir bayan muradına, kısmetine doğru gidiyor Allah'ın izniyle. Engeller e, aşılıyor ve ortadan kalkıyor bu iki engelde. Güzel, temiz bir kağıt çıktı dostlarım. Ee, güzel. Bir sıkıntı aşılıyor. Ee, resmi bir kağıt. Ee, son derece temiz ve aydınlık görünüyor arkadaşlar. Ee, iki kişinin arasını yapmaya çalışan biri dikkatli olsun. Sonuç olarak kendisi e, suçlanabilir. Ee, çok böyle hani tamam güzel bir niyet iki kişinin arasını yapmak ama e, arada kalan kişi sonradan kendisini açıklamak durumunda kalabilir. Böyle bir olay olmuş da olabilir ama e, çok büyük bir sıkıntı değil. Gelip geçici bir durum olarak çıkıyor dostlarım. Evet, şimdi biraz da tabağımıza bakalım akrep burçlarım için. Bir yola gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz siz veya hane içerisinden bir kişi. Yol açık, ferah, aydınlık, ilerleyen günlerde bu yola gidilecek inşallah. Yolun sonunda bir hedef var. Hedef, o hedefe ulaşılıyor ve güzel bir kazanım, bir mutluluk, bir başarı, bir ferahlık, bir aydınlanma olarak çıkıyor dostlar. Evet, şöyle bakalım. Biraz böyle hane içerisinde e, sanki bütün yük benim omuzumda, artık ben bu yüklerden bunaldım, sıkıldım diyen bir insan. Ama o kadar şey ki hayatı da yoğun ki yani oturup sıkıldım diye düşünecek vakti bile olmayan bir kişi, bayağı koşuşturuyor, bayağı yoğun. Birisine desteği olacak, bir çocuk olabilir, kardeşi olabilir, desteği, yardımı olacak, ferahlama olacak inşallah. Dua alabilir, güzel bir dua aldığını, hayır duası aldığını söyleyebilirim. Bu insanın herkesin de yardımına koşan bir kişi bu.
E, hane dışarısında veya e, bakın sizin hayatınızda iki düşman arkadaşlar, bu iki düşman birlik mi olmaya çalışıyor diyeyim veya aynı anda mı sizin için bir sıkıntı e, teşkil edebilirler. E, böyle bir şey çıkmış ama e, büyük bir sorun değil. E, gelip geçici bir durum, hiç canınızı sıkmayın. Her durumda zaten siz feraha ve aydınlığa çıkıyorsunuz. İki insanın böyle çok güzel barışma mı diyeyim, kavuşma mı diyeyim, anlaşılamayan bir konuda anlaşma mı diyeyim, iki tarafın da aydınlandığını ve bu anlaşmanın, bu barışmanın her iki taraf için de hayırlı olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel ve aydınlık çıkmış dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.